Merhaba arkadaşlar, ben Şehri Öncel. Bugün sizlere çoğu kişinin yaşadığı ama genelde sessizce çektiği bir sorundan bahsedeceğim. Irritable bağırsak sendromu, yani kısaca IBS. Peki IBS nedir? Basitçe anlatmak gerekirse IBS bağırsakların yapısal bir bozukluğu değil, işlevsel bir rahatsızlıktır. Yani bağırsaklarımız aslında sağlamdır ama çalışma düzeninde bir problem vardır. Bazen fazla hızlı, bazen çok yavaş çalışır. Sonuç karın ağrısı, şişkinlik, gaz, kabızlık ya da ishal. Ve ne yazık ki çoğu zaman bu belirtiler sürekli tekrar eder. İBS'nin en sık görülen belirtilerinden biri karın ağrısı ve şişkinliktir. Kimi zaman yediğiniz bir şey tetikler, kimi zaman stres. Hatta bazen hiçbir neden yokken bile bağırsakların sanki bugün huzur vermeyeceğim der gibi davranabilir. Gelelim nedenlerine. İBS'nin tek bir nedeni yok. Ancak bilim insanlarının birkaç ana faktör üzerinde duruyor. Beyin bağırsak ekseni bozulması. Yani beyinde bağırsak arasındaki iletişimde bir aksama var. Stres ve kaygı. Günlük stres bile bağırsak hareketlerini etkileyebiliyor. Beslenme şekli, aşırı yağlı, işlenmiş gaz yapan gıdalar, gluten, laktoz veya fruktoz duyarlılığı. Bağırsak florası dengesizliği. Yani iyi bakterilerin sayısının azalması. Peki IBS nasıl teşhis edilir? Aslında IBS için özel bir test yok. Genelde diğer hastalıklar dışlandıktan sonra tanı konur. Birçok kişi bağırsaklarımda sorun var ama tahlillerim temiz çıkıyor der. İşte o noktada doktorun IBS olabilir demesi mümkündür. Gelelim en çok sorulan kısma. IBS nasıl geçer? IBS tamamen geçmese de kontrol altına alınabilir. Bunun için 3 temel adım var. 1. Beslenme düzeni. Bazı gıdalar İBS'yi tetikler. Gazlı içecekler, kafein, süt ürünleri, glutenli gıdalar veya yapay tatlandırıcılar bazı kişilerde şikayetleri artırabilir. Deneyerek hangi gıdaların sizde sorun yarattığını bulmak çok önemli. 2. Stres yönetimi. Bağırsaklar duygularımıza direkt tepki verir. Meditasyon, nefes egzersizleri, yürüyüş ya da sadece kendinize zaman ayırmak bile bağırsak sağlığınızı ciddi şekilde etkiler. 3. Bağırsak florasını güçlendirmek. Probiyotikler, prebiyotik lifler ve doğal yoğurt gibi besinler bağırsak dengesini destekleyebilir. Bazı kişiler için doktor önerisiyle takviye probiyotikler de işe yarar. Unutmayın, IBS her kişide farklı seyreder. Birine iyi gelen şey diğerine dokunabilir. Bu yüzden herkese uyan tek bir çözüm yok. Ama kendi vücudunuzu tanıdıkça, tetikleyicileri fark ettikçe ve stresinizi yönettikçe İBS'nin semptomları ciddi oranda azalır. Ve son olarak şunu unutmayın, IBS ciddi bir rahatsızlık gibi görünmese de yaşam kalitesini düşürebilir. Bu yüzden nasıl olsa geçer deyip geçiştirmeyin. Doktorunuzla açıkça konuşun, beslenmenizi gözden geçirin, gerekirse destek alın. Kısacası IBS bedeninizin size bir şeyler yolunda gitmiyor deme şeklidir. Onu susturmaya değil, anlamaya çalışın. Eğer bu video size faydalı geldiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, huzurlu ve sakin bir bağırsakla kalın.